Derken çok güzel bir yerde doğduk abicim. Buradan bol bol koyun bulabiliriz arkadaşlar. Ve bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Senin etin lazım. Seni çok kullanırım lan. Boşver. Seni çok kullanmayız ama etine ihtiyacımız olur. O yüzden geber. Sizin de geberteceğim biz burada. Ama aslında benim oğlum şeyle ya. Şu beyazı alalım da ilk önce. Arkadaşlar inşallah iki tane daha beyaz buluruz. İki tane daha beyaza ihtiyacımız var gece uyuyabilmemiz için. Gel geber. Geberir misin? Geberir misin? Geberir misin? Geber, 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 geber. Tamam. Kaç tane? Bir tane verdi. Olsun, yine de iyidir. Hiç yoktan iyidir abi. Dur bakayım. Kanala abone oldunuz. Bu çiçeği sizin için buraya atıyorum. Atabilirsem tabii. Dur bakayım, atabiliyor muyum? Attım abi. Bu çiçek sizin uğrunuza, tamam mı arkadaşlar? Aha, istediğim şey çıktı. Abi buradan bol bol tohum çıkarıyoruz abi. Oğlum ben şu tohum. Senin gibi bir tane daha arkadaş var mı? Abi var. Harbi var. Harbi var abi. Gel azıcık, seninle küçük bir işim var abi. Abicim seninle küçük bir işim var. Arkadaşlar bugünlük böyle bir gece falan bir yaparız ya. Koyalım kafana kafana kafana. Yes arkadaşlar. Hemen odun da toplayalım. Şimdiden yatağımızı hazırlayalım. Evet arkadaşlar, şimdiden yatağımızı hazırlayalım. Hemen odunumuzu kıralım. Güzelce yatak hazırlayalım. Yatağımızı hazırlarsak çok güzel olacak abicim. Arkadaşlar ilk günden yatağımızı yaptığımız için çok şanslıyız. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. İki beğeni de, yani bakın iki beğeni istiyorum. Sadece iki beğeni. Lütfen hepiniz abone olun. Hepiniz abone olup like atın. İki abone daha gelirse bunun iki abone diyorum. İki like daha gelirse bunun devamını çekeceğim. Abi çakıl, sen güzel olursun aslında. Çakıl hadi hadi. Ah, çakıl taşı çıksın. Abi çakıl taşı çıkartabilir miyim? Arkadaşlar çakıl taşı çıkarabilir miyim sizce? Bol bol dua edin arkadaşlar. İnşallah çakıl taşı çıkarırız. Çakıl taşı ok yapmamızı sağlıyor abi. Allah'ım. Aldım kaçtım. Aldım kaçtım, yapmalıydım zaten. Güzel abicim olsun. Oo. Tavuk abicim. Oo, orada havalar nasıl? Banyo güzel yapıyorsun. Ama sen bir de ölüm banyonu yapmak ister misin? Ölüm banyo da yap. Ölüm banyonu da yap. Ölüm banyonu da yap, tam olsun abi. Neredesin? Ölüm banyonu yaptıracağım. Uf, Kayboldu ya. Ne çeşit? Biz şeker kamışlarını toplayalım abicim. Çok işimize yarar. Şeker kamışları güzeldir abi. İşimize yarayabilir. Şeker kamışları. Daha var mı abi şeker kamışı? Lan. Abi. O mızraklılardan doğmuş suda. Burada bir şey var. Lan güç şeyi var. Abi benim birazcık gelişmem gerekiyor. Sonra buraya gelirim. Arkadaşlar birazcık gelişim yapmamız gerekiyor. Şöyle hemen girelim. Gel gel. Yeni tarif kilidi açıldı. Tamam abi. Arkadaşlar burada şu an biz daha Minecraft deneme sürümünü oynuyorum. Yani güzel mi? Yorumlara yazın. Ona göre bundan çekelim yani. Minecraft deneme sürümünü oynuyorum. O yüzden reklam çıkmıyor. Bunda çok reklam çıkmıyor arkadaşlar yani. Minecraft deneme sürümü olduğu için Minecraft'ın ta kendisi yani abi internetsiz bir oyun olduğu için reklam çıkmıyor bunda. Minecraft deneme sürümü. Arkadaşlar bir saat falan oynandığı söyleniyor. Daha oynanmadığını diyorlar. Neden bilmiyorum ben de. Neyse biz hemen. Arkadaşlar bu arada hastayım. Boğazım çok fena acıyor ve ağrıyor. O yüzden birazcık sesim kısıklı olabilir. Konuşmayabilirim. Herhalde beni anlıyorsunuzdur. İşte biz hızlıca birazcık odun toplayalım abi. Arkadaşlar oradan bir ses geldi. Bir köpeğin havlama sesi geldi abi. Arkadaşlar ben bu geceyi falan geçiririm belki, sonra da devamını birazdan çekmeyi düşünüyorum. Bu video birazcık kısa sürebilir arkadaşlar. Bu arada Brawl Stars videolarını beğeniyorsunuz galiba biraz. Yani ne tür videolar çekelim? Yorumlara yazın. Sizin kararınıza göre tek bir hedefe gideceğim. Arkadaşlar yani bence ya ben futbolda seviyorum, o yüzden ya bence bir futbol şey ve arkadaşlar yani bence futbol ve şey olmalı bizim alanımız. Arkadaşlar futbol, Minecraft ve Brawl Stars olarak devam etmeliyiz bence. Arkadaşlar bu arada şey yapın ha, o sakın unutmayın. Yani gerçekten beğendiğiniz videoları beğenin. 2 like gelirse bu videoya devamını getireceğim ama ya ben çekiyorum arkadaşlar ama yani 2 like da gelirse beğenir, sevinirim yani. Bana ne kadar like gelirse videolara o kadar sevinirim abi. Bir de arkadaşlar abonemin artması için kanala abone olun. Kanala abone olup tanıdıklarınıza da abone oldurmayı unutmayın. Yani tanıdıklarınız da abone olsun kanala. Ki kanalımız büyüsün. Daha çok videolar çekelim.
Arkadaşlar kanal ne kadar daha çok büyürse yani biz de o kadar çok fazla video çekmiş oluruz. Ben de o kadar çok video çekeceğim. Arkadaşlar şurada küçük bir ada var. Acaba diyorum evimi şöyle ada olarak mı yapsam? Güzel olur mu? Aa, kurt. Atla bakayım suya. Arkadaşlar bu kurt bize lazım olabilir. Aha ağaç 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 ağaç. Ağaç şeyi buldum abi. Ah, bu da güzel olur. Bu da güzel olur. Bunu da alalım. Abi ağaç tohumu buldum. Ağaç tohumu gördüm. Burada burada burada. Hadi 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 hadi. Hadi. Güzel güzel güzel. Bunlar bize lazım. Aa, merhaba dostum. Benim şu an seninle bir işim yok. Kemik bulunca seninle bir işimiz var ama, tamam mı? O yüzden sen benim yanımdan ayrılma. Tamam mı kuç kuç? Ya ben senin yanından ayrılmam. Arkadaşlar burası güzel gözüküyor. Ben hemen kendime bot yapıp gitmeyi düşünüyorum. Abi lan. Aa, ben buradan doğmuşum zaten. Ben buraya gelmiştim abi. Başladığımız yere döndük. Arkadaşlar şuraya geçmeyi düşünüyorum. Burası ama kaynaklar az abi. Kaynak sınırı az biraz. Abi buradan çöle mi gidiyoruz ya? Keşke bir dürbünüm olsaydı şöyle bir yakından bakmaya çalışalım. Arkadaşlar herhalde burası çöle gidiyor. Aa koyun. Aa koyunlar güzel. Arkadaşlar burada aslında güzel hayvan doğuyor. Böyle boş yerde güzel hayvan doğuyor. O yüzden diyorum ben buralara taşınayım. Buranın yakınlarına. Hemen buranın ormanına taşınayım diyorum abi. Arkadaşlar buranın ormanına taşınmak güzel olur bu arada. Aa koyunu geberttim. Hem elimdeki geberdi hem de koyun. İkisi birden geberdi. İşte birazcık bunların kafasına kazmaya geçirelim. Gel gel. Gel azıcık. Hop. Hoppa. Gel gel geber geber. Geber geber. Oh et güzel. Ama deri vermedi ya. Arkadaşlar deri verseydi çok güzel olurdu. Arkadaşlar benim birazcık inek toplamam gerekiyor. Yani bize deri lazım. İnşallah deri verirler yani. Bana bol bol deri lazım. Bana deri verin. Tamam mı? Bana deri ver. Deri ver. Deri. Oh deri güzel güzel. İlk derimizi aldık abi. Kaç tane deri verdi bu arada ya? Arkadaşlar gece olacak sanırım. Üstümü kapat. Aha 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 koyun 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 koyun. O 3 tane doğmuş hem de. Abi güneş batıyor. Koyunları mı öldürsem yoksa şey mi yapsam? Ev mi yapsam bilmiyorum. İlk önce şu koyunları gebertelim. Gebertmeyelim.
Arkadaşlar şöyle sadece bir yataklık yer şu an bizim için yeterli. Yatağımı koyayım, uyuyayım, yeterli abi. Şu iki katlı olsa yeterli arkadaşlar yani. Etrafım şöyle iki kat. Ah hayır, neyse. Güzel. Bu da var. Tamam abi. Uyuyalım. Arkadaşlar uyuyalım. Lan burada doğduk. İnşallah bir şey yoktur. İnşallah etrafımızda bir şeyler doğmamıştır. Evet arkadaşlar. İnşallah etrafımızda çok bir zombi mombi bir şeyler yoktur. Çünkü zombilere hiç şu an, çünkü arkadaşlar zombilere şu an hiç ihtiyacım yok. Zombisiz idare edebiliriz. Yani arkadaşlar zombisiz idare edebiliriz. Çok güzel olur ya hatta. Zombisiz idare edebiliriz yani biz. Keseye bak. Neyse kese güzelmiş ama bu arada. Hallederiz abi ya. Arkadaşlar hallederiz biz bunları ya. Oh, tamam tamam. Abi bol bol odunumuz var, güzel. Ve arkadaşlar odun da bu oyunda çok çok işe yarıyor. Ha, senden de yapacağız değil mi? Hemen gel. Bir tane daha koyun, bir tane daha yatak yapabiliyorum. Dur bakayım, yatak oluyor değil mi? Evet. Arkadaşlar ben bir tane daha yatak yapacağım. Sonradan ikili yatakta yatarız. Daha güzel olmaz mı? Hemen seni de alalım. Bunu da alalım, bunu da alalım, bunu da alalım. Yani boşuna gitmesin. Hoppa sen geç. Abi şimdi bize kürek lazım. Ben arkadaşlar kılıç çok kullanmıyorum. Böyle demir kılıç falan yani sadece onlardan bulursam kullanırım yani. Ama neyse biz şimdilik böyle devam edelim. Sen gel. Şunları seninle alacağız. Hatta bir tane kalmış abi. Ondan. Arkadaşlar gene güzel odun toplamışız. Bugün ev işine girişeceğim. Oo, bayağı karnım acıkmış. Arkadaşlar karnımız bayağı acıkmış. O yüzden hemen yemek yiyeceğim şimdi ben. Şöyle. Hemen yiyelim yemeğimizi. Oh, çiğ koyun eti. Arkadaşlar ben bu oyunda en çok çiğ koyun etini seviyorum ya. Arkadaşlar bu çiğ koyun eti var ya, her biri bir tane şey dolduruyor yani. Burada kaç tane var? 6, 7, 8, 9, 10. Arkadaşlar 10 tane var. 10 tane olursa hepsini birden dolduruyor.
Birazcık arkadaşlar çok koşmayacağım. Yani şey yapmayalım. Abi hatta birazcık koşsam. Abi merhaba. Koş. Arkadaşlar koşunca daha çok acıkıyoruz ama yani bizim besin kaynağımız çok. Hem zaten şu kamışları toplamam gerekiyor abi. Arkadaşlar şu kamışları toplayalım hemen. Tamam, bir tane arkadaşlar zaten alttakini toplayınca bitiyor. Alttakini toplayınca hepsi de çıkıyor zaten. Neyse burası en azından göletmişti. Ama burası gölet değil. O yüzden burası birazcık tehlikeli. Arkadaşlar ben hemen şuraya bir evimi yapmak istiyorum. Ben hemen şuraya bir koşayım. Evimi yapmak istiyorum. Hızlıca evimizi yapalım yani. Arkadaşlar diyorum ki evimi ben buralara bir yerlere yapayım. Bak evim aslında şuraya güzel olur. Hem güzel de olur. Arkadaşlar hem güzel olur hem de hem de güzel bir yer olur. 3 tane mi olsa 4 tane. Yok abi arkadaşlar şu an kaynağımızı boşa harcamayalım. 3 tane olsun. Yani 3 taneyle ilerleyelim şöyle. Kaynağımız doldukça, kaynağımız daha fazla arttıkça arkadaşlar daha çok genişletiriz. Buradan dönelim yeter mi? Yeter abicim, dönelim. Evet arkadaşlar birazcık hem buradan güzelce kumla toplamış oluruz. Kendimize güzel bir fırın yaparız. Ondan sonra da şey neydi onun adı? Cam yaparız. Buraya birazcık da cam koyarız. Güzel olmaz mı yani? Tamam. En azından burası tutturuldu. 37 de bana güzelce yeter. 37 bana yeter abi. Hemen arkadaşlar şöyle dolduralım. Yani rengi uymuyor ama yani gene de güzel. Şimdilik bize yani her türlü bir ev gerekiyor. Uf, zombi zombi zombi. Çıkamıyor değil mi? Tamam güzel. Çıkamazsın zaten. Abicim ben bunu öldürebilir miyim ya arkadaşlar? Bu da suda olduğu için ölmüyor tabii. Arkadaşlar bunu gebertmek birazcık zor olabilir. O çıkıyor mu lan? Sudan çıkamıyor değil mi? Tamam güzel. Sudan çıkamıyorsa ben bunu gebertebilirim. Gel. Gel ben seni geberteceğim. Arkadaşlar hatta ben burada bitireceğim videoyu. Görüşürüz. Bay bay.